Ayırt ediyoruz.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Buyurun hocam.
Ben İftihar Köksal.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
P C R ve kan numunesi alacağız. Onam formunu alacağız hocam. Sonra da e, sonuçlar çıktığında çağıracağız Alişan Bey'i. E, aşı için. Kendinizi korumaya devam edin çünkü sizin e, iki dozunuzu da tamamladıktan sonra vücudunuz antikor üretmeye başlıyor. İki doz aşı yapacağız size.
Aa.
İlk dozunuzu yaptıktan on dört gün sonra ikinci dozunuzu uygulayacağız.
P C R'da mı sen aldın?
Evet, hepsini ben alacağım.
En, en korktuğum o ya.
Hiç merak etmeyin.
iki bin yirmi birin ilk gönüllüsüyüm ona göre. Ben çok korkuyorum şeyden.
Çok korkuyorsunuz evet ama inanın korkulacak bir şey yok.
Aslında hiç korkulacak bir şey yok. Hiç sıkıntı yaşamayacaksınız, emin olun.
Ben çok korkuyorum.
<laughs> Başınızı geri.
Ay.
<laughs> Dilinizi bana doğru dışarı çıkartın. Aynen bu kadar.
Reçete vereyim mi?
Merhaba. Bitti değil mi? Burnuma da bu kadar sokacağım.
Burundan devam edeceğim.
Nasıl?
Ee, burundan devam edeceğim. Burun.
Bur burnuna da böyle az sokacağım.
Evet.
Evet evet.
<laughs> Başınızı yine geriye doğru.
Başınızı biraz kaldırın.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Oh. <laughs> Öbürüne de sokacağım.
Evet.
Evet.
Aldın mı?
Evet.
Bitti mi?
Evet, bitti. <laughs>
P C R ve e, kan numunesi aldık sizden. Antikor seviyenize ve e, Covid, daha önce Covid geçirdiniz mi ona bakacağız. E, negatifliğini gördükten sonra Çin aşısını size uygulayacağız.
Hı hı.
Yarın sonuçlarımız elimize ulaşır. Antikor seviyeniz negatifse e, aşı olmaya hazırsınız demektir.
Kaç kişi Türkiye'de gönüllü oldu bu aşı için?
Yani dokuz bin kişi e, yaklaşık ve yüzde yetmiş beş sekseninde ikinci doz aşılarını aşılanmış şekilde bekliyorlar. Antikor seviyelerine bakacağız yakın zamanda.
Peki ben şimdi eğer her şey normalse, her şey uygunsa e, çarşamba günü aşımı olacağım.
Evet.
Sonra tekrar bir test olacak mı? İkinci aşılamadan önce.
İkinci aşılamadan önce yapmayacağız. on dördüncü gün aşınız olduktan sonra sizin antikor seviyenize bakacağız. Vücudunuzda bir antikor e, üremesi oldu mu? Bunu kontrol edeceğiz. Eğer plasebo koluna düştüyseniz e, firmanın size sağlayacağı bu aşıyı e, plasebo kolundaki e, gruplarda e, aşı olma e, yolunda ilerleyecekler. E, firma e, ülkeye getirirken bu aşıyı e, kör bir çalışma olduğu için plasebo koluna düşenleri de aşılamaya söz vermişti. E, siz tabii faz üç çalışmasında herkese örnek olarak gönüllü oldunuz. Tüm vatandaş da e, umuyorum e, korkusuz bir şekilde e, aşı olmaya gönüllü olacaklardır.
Peki biz bugün e, işlemimizi tamamladık. Dediğimiz gibi yarın e, tahlil sonuçlarını bekleyeceğiz. Ondan sonra inşallah bir terslik olmazsa çarşamba günü de buraya, burada mı olacağım yine?
Evet, evet.
Çarşamba günü de burada canlı canlı aşımı olacağım.
Öpüyorum. Şimdi stüdyoya yetişmek <laughs> zorundayım. Size kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.